Herkese merhabalar. İnkılap Tarihi öğretmeniniz Fatih Sefi ile birlikte bugün Mustafa Kemal'e suikast girişimi ile Kubilay olaylarını işleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal'e suikast girişimi ile dersimize giriş yapıyoruz. Cumhuriyet karşıtları ve eski rejim taraftarları amaçlarına ulaşabilmek için bu kez Mustafa Kemal'i ortadan kaldırmayı planlayacaklar. Düşünceleri şuydu: eğer Mustafa Kemal'i öldürürlerse yapılan inkılapları, yani yeniliklerin sona ereceğini düşünüyorlardı. O dönemde bir grup inkılap karşıtı, Cumhuriyet karşıtı ve eski rejim yandaşları tarafından Atatürk'e karşı bir suikast planı yapılacak. Atatürk'ün o dönemde İzmir'e bir gezi yapacağının haberini alacaklar ve suikastı İzmir'de yapmaya karar verecekler. Plana göre suikastçiler bu gezi sırasında Mustafa Kemal'i öldüreceklerdi. Arkadaşlar, Mustafa Kemal'e suikastı planlayanların başında Ziya Hurşit adı verilen bir adam vardı. Ziya Hurşit. Kendisi mebustur. Ancak Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasının ardından Mustafa Kemal'e ve yaptığı inkılaplara karşı kin ve nefret duymaya başlayacak. Atatürk'e o kadar kin ve nefret duymaya başlayacak ki Ziya Hurşit, suikasttan önce meclisin kara tahtasına bir yazı yazacaktı. Yazıda aynen şöyle yazıyordu. Bir millet kendi putunu kendi yapar, kendi tapar yazıyordu. Ziya Hurşit Atatürk'ü diktatörlükle suçluyordu. Atatürk'ün yaptığı yenilikleri, inkılapları, devrimlerin hiçbirini kabul etmiyordu. O yüzden bir grup arkadaşını Mustafa Kemal'e suikast girişiminde bulunmak amacıyla ikna edecek. Eğer Atatürk'ü öldürürlerse Atatürk'ün yeniliklerinin de sona ereceğini düşünüyorlardı. Arkadaşlar, planı kabataslak anlatayım size. Atatürk'ün gideceği güzergah aynen bu şekilde bir yol vardı. Ve yolun tam kesiştiği şu noktada bir kahve vardı. Mahalle kahvesiydi. Suikastçiler bir süre boyunca bu kahvede oturup çevreyi gözetleyecekler. Çünkü Atatürk'ün buradan geçeceğini biliyorlardı. Tam kesişme noktasını seçmeleri ise arabanın hızlı bir şekilde gitme ihtimalinin olmadığı için bu kesişme noktasını seçecekler. Çünkü hızlı giden bir arabayı düşünün. Dönmek için burada yavaşlayacaklardı. Ve yavaşladığı noktada Atatürk'e burada kurşun yağdırmayı planlıyorlardı. Suikastin planı bu şekildeydi. Ancak Atatürk Balıkesir'den İzmir'e gelmesi gereken günden bir gün sonra gelecek. Yani gezisini bir gün erteleyince suikast planı ortaya çıkacak. Çünkü suikastçileri kaçıracak sandalcı Giritli Şevki'ydi. Atatürk'ün İzmir'e bir gün geç gelmesinden endişe duyacak ve planın ortaya çıktığını düşünerek gidip İzmir valisine olup biten her şeyi anlatacak ve suikastçilerin hepsinin ismini verecek. Bunun üzerine İzmir valisi bütün isimleri tek tek yakalattıracak ve istiklal mahkemelerine çıkaracak ve suçlu bulunanlar burada yargılanarak idam edilecek. Peki Giritli Şevki'ye ne oldu? O da idam edildi. Çok şükür ki Atatürk Balıkesir'den İzmir'e bir gün gecikmeli geliyor. Bu gecikme sayesinde plan ortaya çıkacak ve Atatürk kurtulacak.
Arkadaşlar son olarak da Menemen yani Kubilay olayından bahsetmek istiyorum. Kubilay olayı Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasından sonra Derviş Mehmet ve yandaşlarının şeriat isteği üzerine İzmir'in Menemen ilçesinde başlatılmış olan bir isyandır. Bu isyanı çıkartanlar yani Derviş Mehmet ve yandaşları Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasını bahane ederek İzmir'in Menemen ilçesinde isyan başlatmışlardır. Bu adamların isteği şeriattı. Yani bunlar Cumhuriyeti istemiyorlar. Atatürk'ün yapmış olduğu yenilikleri, inkılapları kabul etmiyorlar. Tekrardan saltanata, şeriata, halifeliğe dönmek istiyorlar. Bu yüzden İzmir'in Menemen ilçesinde bir ayaklanma başlatacaklar ve ayaklanma o bölgede kısa süre içerisinde etkili olmaya başlayacak. Bunun üzerine bölgeye öğretmen asteğmen Kubilay'ı gönderecekler. Kubilay bir grup asker ile gelecek, isyancıları durdurmaya çalışacak ancak isyancılar tarafından şehit edilecek. İsyanı bastırmak üzere gönderilen öğretmen asteğmen Kubilay, isyancılar tarafından şehit edilmiş olacak. Şimdi de Kubilay olaylarının sonuçlarına bakalım. Olayların yayılmış olduğu Menemen, Manisa ve Balıkesir'in merkez ilçelerinde sıkı yönetim ilan edilecek. Bu olayları çıkartan suçlular yakalanarak askeri mahkemelerde yargılanacak ve cezaları T B M M'de onaylanacak. Ve bu suçlular idam edilecek. İzmir'in Menemen ilçesinde çıkan Kubilay olayı rejime karşı yani Cumhuriyete karşı çıkmış ikinci isyandır, unutmuyorsunuz. Birincisi Şeyh Said'de, ikincisi ise Kubilay olaylarıdır. İki tane önemli notumuz var. Bunlardan birincisi Şeyh Said ve Kubilay olayları ülkemizin henüz çok partili hayata geçmeye uygun bir ortamın olmadığını gösteriyor. O yüzden çok partili hayata geçiş yönündeki çalışmalar bir süreliğine askıya alınacak. Ayrıca tüm bu yaşanan olaylar ülkemizde inkılapların benimsenmediğini ortaya koyuyor ve yapılan inkılapların halka daha iyi anlatılması gerekliliğini ortaya koyuyor. Yani inkılaplar, yenilikler yapılmış ve halkın tamamı tarafından inkılaplar benimsenmemiş. O yüzden halkın düzeyine indirerek inkılapları halka benimsetmenin gerekliliği vurgulanmış. Arkadaşlar Menemen olaylarımız da bu şekildeydi. Bugünlük de dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde eğitim alanındaki inkılapları anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.